Sen İslam'ı yaşamakla kainatı yoktan var eden Allahu Teala senin yeryüzündeki halifesi olduğunu ilan ediyorsun. Bu kadar muazzam bir kuvvetin, bu kadar muazzam bir varlığın adamı olmaktan haya edeceksin. Ne olacak? İnsanlık vasfını henüz tanımayan bir takım kimseler sana kem gözle bakacaklar diye. O zaman İslam henüz anlayamadık. İslam'ın gururunu anlayamadık. İslam'ın verdiği o şeyi, bize verdiği cesareti henüz daha yakalayamadık. Tepeden tırnağa kadar İslam hep cesarettir. Sen, adam icabında bir böyle insanların gözünde büyük olan bir yere mensup oluyor, bir diploma sahibi oluyor yahut bir meslek sahibi oluyor, buraya bir rozet takıyor. Hem de altına takmıyor. Milletin gördüğü yere takıyor. Konuşurken de sana böyle diyor, ben falan işte merhaba falan böyle diyor, yani buraya bak diyor. Ha, gurur diyor. Yani ben filancıyım, filan yerdeyim, filan fakülteyi bitirdim, şu meslekteyim falan, mühendisim, işte doktorum yahut bilmem neyim. Peki o dünyalık olan bu şeyinden gurur duyuyor, rozetini buraya taktı. Sen de İslam rozetini taktın, sokağa çıktın. Neden utanıyorsun? Sen de gururlansana. Kendini beğendiğinden değil, İslam'ın bayraktarlığını yaptığından gururlanacaksın ve bu ibadet olacak. İbadet olacak. Bu ibadettir bu. İbadet. Allah'ın adamısın. İstanbul'da bakıyorsun bir adam bir yürüyor, kolunu sallamasından birkaç kişi sanki devrilecek. Ya bu adam kimdir? İşte valinin adamı falan diyor. Yok, emniyet müdürünün adamı. Emniyet müdürünün adamıymış, sokaktan gezerken bile onu anlatmak istiyor. Pat küt pat küt gidiyor, arabasını kullanırsa metelik vermiyor sana falan, sanki yolları falan o yarattı gibi bir hal. Bir soruyorsun, mutlaka işte dünyalık makam sahiplerinin bir yakınlığı var. Kendisi bile değil, yakınlığı var diye gururundan arabasına binemiyor, gururundan yoldan zor geçiyor. Peki o öyle yapıyor da sen Resulullah'ın adamısın. Cenab-ı Hakk'ın yeryüzündeki halifesi, gölgesisin. Sen nasıl gururlanmıyorsun ki? Sen nasıl utanıyorsun ki? Ben görmedim hiç. Mesela bir şehrin valisi, valisim diye böyle kenardan köşe, aman ayıp olacak, kenardan köşeden gidiyor falan görmedim. Daima forslu olarak geçmiştir. Siz de bunu böyle bilirsiniz. Peki validen daha büyük valiliktir Allah'ın senden razı olması. O zaman sen ne köşe bucaktan utanıyorum diyorsun? Yok arkadaş. Müslümanlığı yaşamak en büyük şereftir. O şerefi gönlümüzü ve göğsümüzü gere gere yaşarız. Tüküren varsın tükürsün, buyurun. Bana tükürmeyin. Vallahi Resulullah'a tükürmüş olur. Vallahi Cenab-ı Hakk'a tükürmüş olur. Benim şahsımda onlara tükürmüş olur. Buyurun tükür. Görüşürüz ahiret. Sen ona da öyle deme. Ondan gurur duy. Tükürdü mü sana? İrşad edebilecek mi? Yok. Nefsin araya girecek mi? Hiç dokunma, öyle geç git. Nefsin de biraz kahrolsun. Biliyorsun.